SQL Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle SQL Server'da VARCHAR tipindeki tarihi gün, ay ve yıl olarak çevirme ile ilgili bilgi paylaşmaya çalışacağım. SQL Server'da gittiğiniz yerlerde ya da çalıştığınız yerlerde tarih tipini belki daha önceden varchar tipinde ayarlanmış olabilir. Yani bu şekilde kaydedilmiş olabilir. Siz bu varchar tipindeki tarihi tekrar belli bir formatta gösterip nasıl kullanabileceğinizle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Olmaz olmaz demeyin. Her şey insanın başına geliyor. Belki bir video biraz mantıksız gelebilir ama umarım birilerinin işine bir noktada yarar diye düşünüyorum. Tabii bu işlem için ilk önce şöyle yapıyoruz. Ben şu şeyimi kapatayım aşağıdan. O da karışmasın. Ha. İlk önce declare diyorum. Declare dedikten sonra buraya bir tarih tipi tanımlayacağım. Bu tarih tipi de işte varchar kaç olsun? 30 olsun. Ve bu varchar tipine de bir tane tarih atalım. Örnek olarak 5 olsun. Yani bu şekilde tutulduğunu düşünün. 06, yani 0'ı kaydetmediğini varsayın. 2023 gibi tutulduğunu düşünün. Sonrasında bunu nasıl convert edeceğiz? İlk olarak şöyle yapacağız. Convert diyorsunuz. Convert dedikten sonra varchar'a çevireceğiz tabii tekrar işlemimizi. Varchar'a çevirme işleminden sonra convert deyip şu içerideki işlemi date tipine çeviriyoruz. Neyi date tipine çeviriyoruz? Tarih alanını. Bunun tipi de 104 olacak ve dışarınınki de 104 olacak. Bu şekilde bir sonuç diyelim buna da. Son tarih diyelim ya da. Şimdi biz bunu bu şekilde F5'da gördüğünüz gibi tarihi buraya vermiş oldu. 0506, 15 olsaydı da büyük ihtimalle 15'i verecekti. İşte 7 olsaydı 07 olarak verecekti. 06 2023. Yani ne yapmış olduk? Bize bu şekilde gelmiş olan bir tarih verisini bu şekilde bir sonuca çevirmiş olduk. Sonrasında bunu da kullanabilirsiniz. Tekrar bunu datetime yaparsınız falan. İşte o da sizin kullanım biçiminize kalmış bir seçenek. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.